Herkese selam. Bugün aracımın ön ızgaradaki Opel amblemin çevresindeki kromajları plastidip ile piyano black rengine çevireceğim. Elimde Motip'in sökülebilir boyası var. Piyano black renginde. Şöyle. Ondan aldım. Onunla birlikte amblemin çevresindeki kromajları piyano black rengine çevireceğim. Yapanlar var, yapanlar da çok şık duruyor. Ben çok beğeniyorum. Zaten aracımda da siyah detaylar var. Şöyle önde yanları yapmışlığım var. Aynaları Batman yarasa ayna kapağı taktım. Sinyaller kayar, siyah sinyal bu şekilde. Bakalım ön tarafı da yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle boyayacağımız kısmı nemli bir bezle silelim. Ardından sildiğimiz kısımların ıslak kalmaması için kurulayalım. Şimdi maskeleme işlemi. Ne kadar iyi maskelersek araca boya sıçramasını o kadar önüne geçeriz.
Maskeleme işlemini hallettik. Plastidipi uygulamaktaki en, en önemli kural rüzgarın olmaması gerekli. Çünkü spreyle boyadığımız için e, boyaların uçuşup aracın belli noktalarına yapışma ihtimali var. O da bize zorluk çıkarmakta. O yüzden güzel bir maskeleme yapmamız gerekli. Bu şekilde amblem ve far, tampon, bütün her yeri maskeledim bu şekilde. Şimdi boyamaya başlayalım. İlk önce spreyi güzelce bir çalkalamamız gerekli. on beş yirmi saniye kadar iyice bir çalkalayalım. Hatta bazı forumlarda okuduğum kadarıyla spreyi ısıtırsak, yani sıcak bir ortamda bulunursa, atıyorum kaloriferin eteğinin üstüne koyarsak ısınırsa daha da sağlam bir şekilde tutuyormuş. Şu anda öyle bir şansım olmadığı için soğuk bir şekilde sprey yapacağım. İlk katımız ince bir katman olacak. Yaklaşık dört kat beş kat atmayı düşünüyorum. İlk katımızı ince, daha sonra her yeri kapatacak şekilde atacağım. Çalkalamamız yeterli. İlk katı attık. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar bekleyip ikinci kata atacağız. Arabayla oynamak için en ideal yer A V M otoparkları kesinlikle. En alt kata inersiniz. Boş olan bir yere çekersiniz. Araçla ilgili her istediğinizi yaparsınız. Kesinlikle tavsiye ederim.
İkinci katta tamamdır. Yine bir on on beş dakika kadar bekleyelim. Zaten piyano black rengi bayağı kendini göstermeye başladı. Aracımın köpek balığı anteninin de şu dip kısımlarında boya atmaları olmuştu. Halbuki siyahtı fakat dandik bir boya kullanmışlar büyük ihtimalle. Onları da şimdi plastik ile boyayacağım. Buna fazla bir kat atmayacağım. İki bilemediğimiz üç kat yeterli gelecektir. Biraz kurumasını bekleyelim.
Round three. Fight!
Dördüncü ve son kat atıyorum. Neden son kat? Ee, baktığım kadarıyla gayet güzel oturmuş, gayet güzel yapışmış. Ve şu an hiçbir kusur yok gözümde. Bu sebeple dördüncü ve son katımı atıyorum. Ve ondan sonra maskelemeyi sökmeye başlayıp sizlere göstereceğim. Dördüncü katta tamam. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra sökeceğim.
Plastidip ile dört kat boyama işlemimiz bitti. Aracımın son durumu bu şekilde. Parlak siyah, piyano black rengi. Bence çok şık oldu. Siyah detaylarıyla birbirini tamamladı. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel.